Eski Türk Edebiyatı tarihinin başlıca kaynakları konusuna geçtik. Ee, sorulabilecek konulardan bir tanesidir. Ee, burada eski Türk Edebiyatı'nın tarih içindeki sürecini, geçirdiği merhalelerin, değişimlerin, arayışların ve bu döneme ait metinlerin değerlendirilmesinde kaynaklık edecek eserler hakkında toplu bilgi vereceğiz. Şimdi bunlardan birincisi Şuara Tezkireleri, dönemin edebiyat tarihleridir. Şuara Tezkireleri, şairlerin hayatları, eğitimleri hakkında kısaca bilgi veren, onların eserleri ve sanatları hakkında değerlendirmeler içeren, yorumum da var, eserlerdir. Sehi Bey tarafından bin beş yüz otuz sekizde yazılan Heşt Behişt Batı Türkçesiyle yazılmış ilk tezkire olup her asırda rastlanan tezkire yazma geleneğinin Fatih'in bin sekiz yüz elli iki yılında yazmış olduğu Hatimetül Eşari ile sona erdiği kabul edilir. Önce Sehi Bey, sonra Fatin. Fatin aynı zamanda kimi etkilemiştir? Tanzimat döneminde Ziya Paşa'yı. Ee, özür dilerim, Şinasi'yi etkilemiştir. iki. Şakaikun Numaniye ile tercüme ve zeyilleri. Yani bunun çevirisi ve eklemeleri, zeyilleri, eklemeleri. Taşköprüzade'nin e, yazmış olduğu bu eser Osman Gazi'den Kanuni'ye kadar yaşamış bilginler, şairler, sultan adamları ve mutasavvıflar hakkında bilgi verir. Aslı Arapça olan eser büyük ilgi görmüş. Aynı dönemde ilaveli tercümeleri yapılmaya başlanmış. on dokuzuncu yüzyıla kadar bu eserde bulunmayan kişilerle ilgili bilgilerin yer aldığı zeyilleri yani ekleri yazılmıştır. üç. Mevki ve mesleklere göre kişiler hakkında bilgi veren eserler. Bu eserlerin Hadikatül Mülük, Hadikatül Vüzera, Dev, Devhatül Meşayih gibi sırasıyla padişahların, vezirlerin, şeyhülislamların hayatları hakkında bilgi verenleri olduğu gibi Tezkiretül Hattatin, Hattatlar, e, Atrabül Asar, musiki ustalarını ele alanları, Menakubül Arifin, Lemazat-ı Hulviye gibi sadece tasavvuf ileri gelenlerini toplayanları, Nefahatül Üns gibi evliyalardan bahsedenleri, Tezkiretül Evliya da var, evliya tezkireleri. Bunlar da vardır mevki ve mesleklere göre. dört. Türlü biyografik eserler, Bursa, Edirne, Bağdat, Diyarbakır, Kırım gibi belli bir vilayette yetişenleri ele alan Türkçe eserler olduğu gibi Katip Çelebi'nin Süllemül Vüsul ila Tabakatil Fuhul, Müstekimzade'nin Mecelletün Nisabı gibi bütün İslam dünyasında yetişmiş olan meshurları konu alan Arapça eserlere de edebiyat tarihimizde ee, eski Türk edebiyatının kaynakları açısından önemli eserlerdir. Bir mevki ve mesleklere göre olanlar var. Sadece bir grubu alan. Bir de türlü biyografik olanları var. Daha sonraları yakın dönemde Bursalı Mehmet Tahir tarafından yazılan Osmanlı müellifleri, Mehmet Süreyya tarafından yazılan Sicilli Osmani, Muallim Naci'nin Esami ve Osmanlı Şairleri isimli eserleri, Faik Reşad'ın Eslafı bu grupta değerlendirilebilecek önemli eserlerdendir. Türlü biyografi. Kimisi sadece bir yerdeki şairleri alır, kimisi genele hitap eder.
Ayrıca belli bir vilayetin tarihini konu alan Hüseyin Hüsamettin'in Amasya Tarihi gibi eserlerde de o çevrenin yetiştirmiş olduğu şair ve yazarlar hakkında bilgi bulabiliriz. beş. Osmanlı tarihleri, bunların bir kısmı yazarların kendiliklerinden, bir kısmı da devlet tarafından görevlendirildikleri için kaleme aldıkları eserlerdir. Bu konuda Osman Gazi'den Sultan Beyazıt dönemine kadar meydana gelmiş olayları ele alan ve kendi adıyla anılan Aşık Paşazade'nin tarihinden itibaren her asırda pek çok e, eser verilmiş olup bunların bir kısmı neşri, Solakzade, Peçevi, Naima, İzzi, Vasıf, Cevdet Paşa, Lütfi gibi yazarların adlarıyla anılmaktadır. Yani şairlerin kendi adlarıyla anılan tarihleri, Osmanlı tarihleri mevcuttur. Kendisi de önemli bir şair olan Gelibolulu Mustafa Ali'nin Künhül Anbar adlı eseri de şairler hakkında doğrudan bilgi verdiği için edebiyat tarihi araştırmalarında önemli bir kaynaktır. altı. Bibliografyalar. Taşköprüzade tarafından yazılan ve oğlu tarafından genişletilerek çevirisi yapılan Mevzuatül Ulum, Katip Çelebi tarafından yazılan Keşf-i Zünun, An Esamil Kütübü vel Finun isimli eserler ve sonuncusuna yapılan zeyiller edebiyat tarihimiz için önemli bibliografyalardır. Bu eserlerde eserler ve yazarları hakkında verilmiş olan kısa bilgilerin yanı sıra her ilmin tarifi ve diğer ilimlerle ilişkisi üzerinde de durulmaktadır. yedi. Ansiklopedik eserler. Şemseddin Sami'nin Kamusul Alamı, Ahmet Rıfat'ın Lügat-ı Tarihiye ve Coğrafiye adlı eserleri de bu türdendir. Sözlükler var. Bir kısmı mütercim Asım'ın kamus tercümesi gibi sözlük olmanın ötesinde farklı alanlara da katkı sunmaktadır. Şemseddin Sami'nin Kamusu Türküsü, Ahmet Vefik'in Lehçe-i Osmanisi, Muallim Naci'nin Lügat-ı Nacisi adlı sözlükleri de belli kavramların dönemlerine göre nasıl değerlendirilmesi gerektiği hususunda bilgi verir. dokuz. Edebiyat tarihleri. Abdülhalim Memduh'a, Şahabettin Süleyman'a ve Faik Reşad'a ait aynı adı taşıyan Tarihi Edebiyat-ı Osmaniye isimli eserler, İsmail Habib Sevük'ün Türk Teceddüt Edebiyatı tarihi bu devirde Osmanlı Türkçesi ile kaleme alınan edebiyat tarihlerinden bazılarıdır. on. Klasik edebiyat bilgisini konu alan eserler, belagat kitapları, ee, daha ziyade dil alanıyla ilgili kitaplar. Bunlar belagat ilmiyle ilgili olup bazıları Fars edebiyatının etkisini taşımakta, büyük kısmı ise Arap belagatini izlemekte. Bu konuda on altıncı yüzyıldan itibaren eser verildiği görülmektedir. Sururi'nin Bahrül Marif, İsmail Ankaravi'nin Miftahül Belaga ve Misbahül Fesaha, Süleyman Paşa'nın Mebanil İnşa, Ahmet Cevdet Paşa'nın Belagat-ı Osmaniye, Recaizade Mahmut Ekrem'in Talimi Edebiyat, Mehmet Rıfat'ın Mecamiül Edep adlı eserleri bu dönemde edebi eserlerin ne şekilde değerlendirilmesi gerektiği hususunda bilgi vermekte. Ayrıca zaman içinde estetik değerlerde meydana gelen değişiklikleri izleme imkanı sunmaktadır. Burada gruplandırılarak verilen eserler edebiyat tarihimizin bütün kaynakları değildir. Bu onu değildir. Muhakkak çok daha fazladır.
Bunların dışında o dönemden günümüze kadar ulaşan yazma ya da baskı kitaplar, risaleler, gazete, çeşitli mektuplaşma ve yazışma örneklerini içeren münşaat kitapları, belli bir bilim dalına ait terimleri toplayan lügatler, ayrıca başta Ziya Paşa'nın harabatı olmak üzere o devirde çeşitli şairlerin şiirlerini toplayan antoloji niteliğindeki matbu eserler de ve şiir mecmuaları ile nazire mecmuaları da divan edebiyatının kaynakları içindedir. Eski Türk Edebiyatı tarihi ile ilgili olarak Cumhuriyet döneminde ortaya konulan konuyla ilgili eserler, ansiklopediler, tarihler, edebiyat tarihleri, antolojiler, araştırmalar, makaleler de divan edebiyatına, eski Türk edebiyatına kaynaklık etmektedir arkadaşlar. Bu konuyu burada bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.